Merhaba herkese, ben Cekap. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Bugün yazılım adımları, yani yazılımcı olmak için izlemeniz gereken adımlar vardır ve bu adımları bazı siteler yayınlar. Yani bir site buldum sizin için ya da ben zaten bunu yapıyordum. Bunu size paylaşacağım ve yararlı olduğunu düşünüyorum size. Öncelikle final dönemi bitti. Yani üniversite dönemi bitti. Sınavları geçirdik. Geçtim sanırım. Yani büyük bir olasılıkla. Birinci dönem güzel geçmişti. Yani ortalama olarak güzel bir ortalama yaptım. İkinci dönem zaten daha kolay dersler vardı benim için. Ve seneye çift anadal yapmayı planlıyorum. Yani endüstri mühendisliği çift anadal yapmayı planladığım için bu sene de biraz yüklenmem gerekiyor derslere. Ama biliyorsunuz koronavirüsten dolayı çok fazla çalışma imkanı olmuyor evde. Yani evde kalıyorsunuz, tıkalı kalıyorsunuz ve yani çalışamıyorsunuz pek fazla. Yani işte tabii ki üniversitede çalıştığım gibi çalışamadım evde. Ama yani ilk sene yaptığım ortalama güzel olduğu için bu sene de biraz dişimi sıktım yani bu dönemde. Özellikle son haftalarda. O yüzden böyle çekmedim. Bu videoda neyden bahsetmek istiyorum? Açıkçası öncelikle notlarımdan bahsetmek istiyorum. Yani notlarımdan ziyade aldığımız derslerden bahsetmek istiyorum. Evet, bu dönem işte aslında yazılım mühendisliği bölümünde şu an birinci sınıfta biz çok fazla yazılım dersi almadık. Yani yazılımla alakalı bir ders almadık. Sadece bir algoritma ve programlama dersi olabilir ama bu tüm mühendislikler için geçerli bir ders. O yüzden bize özel bir ders değil. Gördüğünüz gibi Türkçe, küreselleşme, fizik, matematik, lineer matematik, yani bunlar yazılımda değil, mühendislik dersleri. Yani yazılıma başlamak istiyorsanız, yazılım mühendisi olmak istiyorsanız yine bunlardan başlayacaksınız. Yani bildiğiniz lise konularından devam edeceksiniz. O yüzden bunlar bizi biraz yoruyor. Bu dersler. Çünkü yazılımla biraz pek alakası olmayan dersler. Bunları bitirdik. Bu dönem en azından güzel geçtiğini düşünüyorum. Gelin biz şimdi sizlere o siteden bahsedeyim. Bu bölümdeki haftalık sohbet raporu, yani hırsımızın konusu da bu olsun bence. Sizlere öncelikle şöyle, bu bir yazılımcı, yani bir geliştiricinin izlemesi gereken yol. Linki görüyorsunuz zaten, roadmap, yani burada neyi görebilirsiniz? Front-end dilleri, işte back-end dilleri ya da Android geliştirmek için mesela, ya da bakın full stack, bunlar yakında gelecek diyorlar yani. Yakında olacak bu sitede bunlar da. Bunlar adım. Yani izlemeniz gereken yolları gösteren güzel bir site. Bunu bana Selman Kahya sanırım. Evet, ondan öğrenmiştim.
Selman Kahya, evet. Bu bir zaten yazılımcı olduğunu biliyorsunuz. İzlemiyorsunuz da takip etmenizi öneririm. Yani yazılım adına Uber'de çalışmış güzel bir abimizdir. Takip etmenizi öneririm. Yani bu işlerde en azından iş tecrübesi konusundan çok yararlı olacaktır bence. Her neyse, ben de inceledim. Güzeldi bayağı. Mesela frontend için, yani bildiğiniz sitenin ön tasarım dillerini için ne yapmanız gerekiyor? Burada inceleyelim isterseniz. Evet, frontend. Öncelikle internetten bir öğrenmeye başlıyor. Yani sana hosting nedir? Ya da işte browser nedir? DNS'de bunları bir öğren diyor ilk önce. Sonra HTML, CSS ve JavaScript'i öğrenmeni istiyor senden. Gördüğünüz gibi burada size bir yol çiziyor. Ve bu yolda morlar sizin daha çok hani bunlar şart dediği kısımlar. Yeşiller ise alternatif yollar sunuyor size. Yani morları kesinlikle yapmanızı öneriyor. Yani kesinlikle yapın diyor size bunu. Yani bunu bu şart diyor yani. Ama alternatif olarak da seçenekleri yeşille gösteriyor. Gördüğünüz gibi mesela GitHub'ı burada morla göstermiş. GitLab ve siz bunu kullanabilirsiniz diyor. Burada zaten yolu görüyorsunuz. Yapmanız gerekenleri görüyorsunuz. İşte CSS ile alakalı bakın burada framework'ler, işte yeni diller ekliyorsunuz buralara. Bayağı kaliteli ve hani seçenekleri sunan bir dil. Hani şu yoldan buna gidebilirsin ama bunları öğrensen de senin için tabii ki yararlı olur falan gibisinden düşünebilirsiniz. Ve keep learning, yani öğrenmeye devam et. Ve çünkü biliyorsunuz yazılım hiçbir zaman bitmiyor. Ben bunu size göstermek istedim çünkü bu çok güzel bir yol olacağını düşünüyorum. Mesela bir frontend için ne yapmam gerekiyor? İşte tek tek abi bu yolu izleyeceksiniz. Ben şu an CSS bölümündeyim. Yani frontend dilleri arasında biliyorsunuz bir dönem ara vermiştim. <clears throat> Şimdi yeniden başlıyorum. Onun dışında mesela sen backend dillerine merak sararsın. Backend dilleri de gördüğünüz gibi burada size yine aynı şekilde ilk önce bir interneti tanımanı istiyorsanız sonra da biraz daha arka dil, yani Java olur, JavaScript olur, yani bunlara daha çok önem vermiş. Ve görüyorsunuz burada biraz daha hani altyapı öğreneceğiniz için daha detaylı bir öğrenme seçeneği sunuyor size. Bu yolları takip edebilirsiniz. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan da YouTube'a baktığımız zaman bugün bir şeye baktığımızda bugünün trendlerine baktığımızda ben ilk video olarak şunu gördüm. Hapisten çıkan Türk hacker ilk röportaj. Yani bu video ilgimi çekti ve şu an 4 milyon insan izlemiş yaklaşık olarak.
Çok fazla dikkat çeken bir video oldu. Bu videoyu izlediğimde şunu öğrendim. Yani şunu görmüş oldum. İnsanlar cidden hani yazılım herhalde ya da hackerlar hani böyle hani işte Instagram hesaplarını ekleme ya da başka şeyler ekleme gibi şeylere ilgi duyuyor. Yani özellikle yazılıma bu yüzden hani hacker olacağım, hacker olacağım diye bir kitle yok aslında ama ilgi duyuluyor. Yani insanlar merak ediyor bir insanın, bizde hep Türklerde böyle bir şey vardır. Bu ne yapıyor, şu ne yapıyor, öğrenebilir miyim, şu ne yapıyor, öğrenebilir miyim? Hani özel hayatlara girmeye çok merak eden insanlar olduğumuz için bu video çok tutmuş. Etik Hacker olma diye bir video eğitim seti var. Orada böyle şeylerin nasıl yapıldığını ve nasıl önlenebileceğini anlatan bir sürü şey var tabii ki. Ama benim de ilgimi çekti. Ben de bu konuda biraz araştırma yapacağım. Size de paylaşırım bunu. Yani BTK Akademi'den yaptığımız çalışmalar dışında bir de bu eğitime kendim ekleyeceğim galiba. Ve hani bu yolda ilerleriz diye düşünüyorum. Biraz da sizlere paylaşa paylaşa giderim. Çünkü çok izlendiğini gördüm ve insanların çok merakı var. En azından ben de hani bir şeyler yapıp bir şeye küçük çaplı bir şeyler sistemine erişip sizlere paylaşabilirim. Yani bunu nasıl yaptığımı paylaşabilirim. Yani bir şifre kırma gibi, bir hesaba ulaşma gibi şeyler yapabilirim. Bunları da size paylaşırım. En azından birlikte bu yolda güzel bir oynatma listesi oluşturabiliriz. Ben şu an bunu düşündüm çünkü insanların çok ilgisi var. Yani Türkiye'de trend 1'de olması beni çok etkiledi doğrusu. Dediğim gibi bu BTK Akademi üzerinden de bu haftalık artık sohbetimizin sonuna gelelim. Bir de hedef koyalım. Arkadaşlar ben CSS eğitimlerini alıyordum. Bitti zaten. Büyük çoğunluğu bitti. Diğer ay bir video çekeceğim bununla alakalı. Bir ayda CSS nasıl öğrenilir diye. Onu da bahsedeceğim zaten büyük çoğunluğunda ve hani zaten bizim kanalda da şu an yüklediğim birkaç video var. Onları göstereyim. Bunlardan da hani CSS ve HTML, zaten HTML iskelet. CSS kullanarak nasıl şunları yapabilirsiniz gibisinden iki tane video yüklemiştim örnek olsun diye. Bunları çoğaltacağım. Sizlerle paylaşırım. Öte yandan da yeni videolar gelmeye devam edecek. Haftalık sohbet raporda bunları konuşacağız, eleştireceğiz. Yani ikinci döneme başlayacağım, ikinci sınıfa başlayacağım ve galiba dediğim gibi çift anadal yapacağım. Bunu yaparken de yine sizlere paylaşırım bilgi aktarımlarımı. Böylece ilerleriz diye düşünüyorum. Zaten kanalda şu an 224 kişi olduk. Şu an baktığımda. 224 kişi benim için ideal. Yani çünkü takipçi peşinde değilim. Sadece %1'lik kısmı ulaşmaya çalışıyorum. Hani benimle birlikte iş yapabilecek ya da benimle birlikte meraklı olan insanlara ulaşmak istiyorum. Hani o yüzden hani bundan bir gelir, YouTuber olma gibi bir hedefim yok. Sadece yaptığım şeyleri size paylaşmak ve sizlerden de bu alandaki insanlara hitap etmek istiyorum. %1'lik o çalışan kısmı.
Bugünlük hedeflerimi de söylediğime göre videoyu bitirebilirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere yeniden Hırs bölümünde. Bay bay.